Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Biz de hoş geldik.
Ben Emre. Sen?
Ozan.
Çok memnun oldum.
Bugünkü konumuz ne Emre?
Aa, bugünkü konumuz çok tehlikeli bir konu abi ya. Yani her an linç de edilebilir, çok ponçik de olabilir.
Yani herkese laf edip güzel tepkiler de alıp ya da kötü laf sokarız değil mi?
Kanka hayır.
Niye?
Dayak yeriz oğlum.
Ben var sona saklıyorum. <laughs> Sonra
Ne bugünkü konumuz arkadaşlar, kızların erkeklerde de
çağrıştırma.
çağrıştırdığı isimler.
Abi öyle bir isimden başlıyoruz ki şu an izleyenler anladı.
Hayır. He.
Merve.
<laughs> Oo, çok iyi.
Şu an kamera arkasında bir Merve var.
Telepati yaptık.
Kanka Merve. Başla. Ne düşünüyorsun?
Ya bak bence şöyle düşünüyorum. Bak Merve kötü bir kız değil. Merve kötü bir kız değil ama kötü insanların şeylerine alet olmak zorunda kalıyor. Buradan bütün Merve'lere selamlar bu arada arkadaşlar.
Öpüyoruz Merve.
Mahvolmuşsunuz o isimler.
Ben baba olsam Merve diye kızımı göndermem mesela. Direkt o geliyor. Bu benim kötü niyetim aslında vallahi.
<laughs> Merve'lerden geliyor.
Merve dedi kavlamaya başladım, ben karıştırayım artık.
Gel oğlum. Gel Milo.
Ben Merve'leri çok severim aslında. Çok iyi insanlar gerçekten. Hani böyle ararlar sorarlar ama şöyle bir şey var. Hani ismi çıkmış, adı çıkmış 9'a inmez 8'e derler ya. Bayağı çıkmış, 12-13'e çıkmış yani. Büşra. Bence Büşra. Abi zayıf, hepsi çok zayıf ya. Benim şişman Büşra diye bir arkadaşım olmadı. 4 tane vardı, hepsi.
Kötü bir espri yapayım mı? Zayıf olduğuna nereden kanaat getirdin? Kaç tane zayıf Büşra tanıdın?
4 tane tanıyorum, hepsi zayıf dedim ya az önce.
Karakter olarak mı?
Pardon. Büşralar, ya Büşralar doğum gününde 00'da kutlayan kız tipi.
Yok öyle bir şey yok.
Vallahi, vallahi doğum günü kutlu olsun falan diyor.
Gerçekten evet ya. Çalışkan, titiz, düzenli.
Ya canlarını yer. Annesi böyle doktor tipli.
A4 kağıdı bile ütüleyen kız tipi. Kim?
Mina.
Kim?
Mina.
Mina mı? Bir salla.
Çok güzeller. Ben de herkese güzel diyorum. Oğlum farkında mısın? Herkese güzel diyorum belki düşer diye. Ne karaktersizim kardeşim ya. Şakaydı bu arada ama herkese güzel dediğimi şu an fark ettim. Dur ama Minalar yemin ediyorum zengin tip.
Mina evet, babası Range Rover'dan bırakıyor.
<laughs> Aynen abi yemin ediyorum.
Herhangi bir hayat kaygısı yok.
Aynen Mina ve Serra.
Zengin koca bulma kaygısı da yok. Evet, sıradaki ismi alalım.
Hatice. Ay bak hemen gülümsedim oğlum, ne tatlı lan.
Ay yerim Hatice. Ya kıyamam Hatice ya. Gönlü zengin.
Kesinlikle kardeşim.
Çabuk.
Küfür kullanmaz Hatice'ler ya. Katiyen salak bile demez bence. Salak demiyorsun koyun da diyemez bence.
Hayır, şöyle Hatice'yi tarif ediyorum sana.
Tek hiç tepki alamadık, farkında mısın? Ha bunu bekledim işte, bunu bekledim, bunu vermediler.
Hatice şey, daha yeni mutfaktan gelmiş. Elleri ıslak böyle anaç tavra size ne getireyim?
Elini öpeyim ya, ne kadar tatlı anlat.
<laughs> Anne oldu Hatice. Annemin adı Hatice değil.
Hatice olarak tariflerimi bekliyorum, yemin ediyorum. Hatice ile eğleneceğim ben şu an fark ettim kardeşim. Selin.
Ha.
Selin'lerin de ismi çıkmıştır ama bence katiyen Selinler öyle midir?
Selin. Ya Selin tam böyle şey, basit bir erkek zekasını açtı fake profil ismi abi, anladın mı? Yani Selin Taş.
Oğlum çok iyi girdin lan.
Selin Taş yani ne olabilir ki? <laughs> Böyle fotoğrafı vardır kesin.
Hani Alev'in gizli hali diyorsun.
Açan Selin Taş, tamam mı? Seninki Selin Taş.
Hani şey diyorsun değil mi? Alev'in gizli hali. Hani Alev artık ismi çıkmış ama Selin ama işte Alev'i onunla hiç dahil bile etmedik.
Alev Sevda, hiç girmiyorum oraya. HD.
Ama Alev mesela belli. O 30 yaşında bir amcaya sor, 30 yaşında amca olmaz gerçi. 45 yaşında bir amcaya sorsan Alev desen uzak dur oğlum Facebook'tan eklemiyorum der ama Şeyi ekler.
30 yaşındaki herkese özür dilerim.
Kimle konuşuyorduk?
Selin.
Selin'i ekler. Abi Ece, Lal, Naz bu üçlü.
Senin Ece, Lal, Naz hakkında ne düşünce olabilir ki?
Sen öyle elini bir indir önce. Ne?
Bir dakika, sen Ece, Naz bir de neydi?
Bak ellerim titriyor Emre, bir dakika sen konuş konuş konuş.
Sen ne düşünebilirsin ki? Allah aşkına sabahtan akşama kadar evdesin kanka. Yani senin ancak bir oyun karakteri olabilir kız ya Ece. O da öyle bir oyun yok.
Ev dediğin salondayım kardeşim yani ben tuvalete bile az gidiyorum yani.
Tamam Ece ne olabilir? 2012 en son Mina'dan beri sen yoksun ortalıkta yani.
Kardeşim Ece deyince aynen ha. <laughs>
<laughs> Niye? Bana soracaksın abi Ece.
Kardeşim şu an beni kırdın farkındasın. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Senin gibi elimde bir kolyeyle oynamıyorum en azından. Gömlek mi gibi senin gibi? Oynuyorum en azından kardeşim. Hani o kızla çıkayım, o kıza takılayım, gömlek giyeyim, şu kızı düşüreyim diye uğraşacağım ama söz, şu an beni bölüyorsun.
Bak hayat felsefem öyle.
Teşekkür ederim.
Sen 3 harften anladın Allah'ını seversen bak. 3 harften.
Cin mi diyeyim Emre, ne diyeyim Allah Allah üç harf.
Evet işte. Dabbe'den bahsediyorsun oğlum bana.
Kardeşim korkuyorum öyle konulara hiç girmeyeyim.
<laughs>
<laughs> Şimdi Eceler Naz.
He.
Azam Öz kızlar.
Hmm.
Eceler güzel oluyor oğlum. Çirkin oluyor birader.
Ece'lerin çok baskın bir karakter.
Bunlar çirkin. Ondan sonra bir kapatsanız abi. <laughs> Bir dakika. Bunlar çirkin oluyor lan.
Çok çirkin oluyorsun.
Var ya bak bir tane vardı. <laughs> Neyse şimdi soy isim vermeyeyim.
Hayır ya. Hayır şöyle Ece. <laughs> Şu an isim vermeyeyim Ece diyor ya. Şu an isim vermeyeyim deyip Ece diyor ya.
Ben de böyle delikanlıyım kardeşim. Beğenmiyorsan sen beni beğenirsin ki.
Ya bak. Bak Ece benim için çok baskın bir karakter değil.
Birazdan bitecek. <laughs>
Ama bir de Ecem koyuyorlar.
Yani Ece'nin ne baskısı olur ki? Ece 3 harfi var. <laughs> Ne baskı?
Ecem.
Benim kuzenim ismi şimdi kardeşim. Ben hiç sevmiyorum Ece'nin ismini.
He.
Kusura bakmayın, hiç sevmem.
Kuzenini mi sevmiyorsun?
Kuzenimiz seviyorum lan yazık şimdi. <laughs> Küçük izler ama belki.
He?
Abi efsane Emre bunu kafam vurdu. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kafanı mı vurdun?
Vallahi kafam vurdum. Bir şey girdi kafama ama neyse.
Yetişsin PlayStation imdadına.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Emre'nin arkadaşlar din kültürü öğretmeni olduğunu biliyorsunuz. Bu soruyu direkt Emre'nin gözlerinin içine bakarak, gözlerime bak. Kanka Rümeysa Rabia.
Cecelist. Kun feyekün.
Ben
Babasının kızı. Prenses olmak için prensle evlenmeme gerek yok. Ben zaten kralın kızıyım.
aynen onu ben diyecektim oğlum ya.
<laughs> Başka kaldı mı kanka?
Kanka Instagram'da yani ne bileyim.
DM yok. <laughs>
Ya bak kardeşim alıyorsun. Hala elim böyle. Hala elim buralarda. Laflarım bak şimdi. Rümeysa Rabia.
Sana en son ne zaman DM geldi? Allah'ını seversen ya.
Kanka arkadaş attı kanka oyunun linkini versene diyor. <laughs> Abi bak bence Rümeysa ve Rabia deyince benim aklıma hani sen söyledin söyleyeceklerini ama vallahi de katılıyorum. Instagram'da DM çarpı. Güneş gözlüğü sürekli kafasının üzerinde olan. Bak Emre kafayı yiyeceğim ya.
Nedir?
Güneş gözlüğünü sürekli kafanın üzerine taşıyor bunlar. Ben bir kere Rabia'yı güneş gözlüğü takan gördüm.
Başına güneş geçmesin diye. <laughs> Başına güneş. Ama ne öyle yapardık bize. Bak abi Rümeysa montu diye bir şey var. Biliyorsun değil mi onu?
Ya abi ya abi ya.
<laughs> Bak tam şurada bak tam şurada. Bu yani anladın mı? Rümeysa montu.
Kardo bunlar şeyde satılıyor böyle çok satma şimdi <laughs> isim vermeyeyim reklam olmasın. Ama bunlar her yerde satılıyor ya. Ama var ya sana bile yakışır bu o kadar güzel bence. Esra. Ben mutlu oldum niyeyse kardeşim. Ya senin mutluluğun beni böyle mutlu ediyor. Sen bana sabahtan beri laf sok.
Esra ya ben gerçekten söylüyorum aklıma Esra ile ilgili hiçbir kötü bir şey gelmedi. Bir yengemin adı bir de yengenizin adı.
Hem yengem hem yengen dedim bana. Hatta herkese yengeniz dedin.
Öyle bir dürüm markası mı vardı?
Esra Kalp Emre mi dedik yani? Yani Aslı.
Aslı deyince yemin ederim o Kavak Yelleri karakteri geliyor.
Vallahi birader. Aslılardan çok özür diliyorum ben.
Aslı kalmadı ya.
Sen de o kalmadı bu kalmadı. Nerede bu çocuklar birader?
Ama yok abi, ortamlarda olan insan benim, sen misin ortamlardaki kişi?
Kanka biz de sosyal ağlardan buluyoruz üç beşten. Karışma Emre.
Tabii bu.
Melis ve Melisa'ya değinmek istiyorum. Melisler çirkin, A koyuyorsun güzel.
Melis.
Benim Melisa, iki tane Melisa tanıdım. Güzel abi ya. Vallahi burada bütün arkadaşlarımı övdüm. Hani bu saatten sonra bir teşekkür etmezseniz. Hah size bir daha mesaj. Ben o kadar net diyorum. Melisa'lar güzel kardeşim. Bak A koy A taş.
Evet, Melisa'lar güzel olabilir ya.
Ama Melisler bir dakika şimdi. Taş atacak gibi olmuyorum. Direkt taş atıyorum. Ben net atıyorum. Ortaya atıyorum kardeşim, artık alınan kafasına.
Melisler, he.
Melisler dedim. Melisler sadece.
Tamam.
Melisler genelde ilişkinin en başlarında hayatım saçma, ben senin hiçbir şeye karışmam. Oha saçmalıyorsun, tabii ki oyun oynayabilirsin. Hayatım yorgun olabilirsin. Tabii ki de mesaj atmayabilirsin. Diyen bir hafta sonra sen niye bana mesaj atmıyorsun? Sen yine oyunda mısın? O zaman olmuyor, çok değiştin. Ya bir hafta insan nasıl değişir Emre?
Benim tanıdığım Melislerde hiç öyle bir sıkıntı yoktu kardeşim yani.
Kaç Melis tanıdın? Ben bir tane tanıdım. Az ama ölsün. Delikanlı Melis.
Melis vardı benim arkadaşım. 3-4 tane vardı. Yani gayet de cana yakın. Kardeş, kanka, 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 kankadan öte yok Melisler.
Ay aynen. Ben denedim, aynen yokmuş kardeşim.
Bence aslında önemli olan abi bir insanın tabii ki isimleri insanlar üzerinde <laughs> insanların üzerinde ismin tabii ki de etkisi var.
İsmi <laughs> kapatalım direkt.
Ama şöyle de bir şey var. Bir insanın ismi değil tamamıyla şu ana kadar yaptıkları, ettikleri de onun bütün karakterini ortaya sergiler. Mesela ben kızımın adını asla Ozan koymazdım yani.
Arkadaşlar çok teşekkür... Emre gelsene kanka, gel Allah aşkına gel. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Biz biraz saçmaladık ama Emre'nin ne kadar karaktersiz bir insan olduğunu gördünüz bu sayede. Dur birader dur, yanağını öpeceğim, ne yapıyorsun? Bak ben senden korkuyorum kanka. Gömlek mömlek giyiyorsun, 3-5 tavlayacağım ayağına, bana yaklaşıyorsun. Yılbaşını yaptığımızı anlatmıyorum şimdi. Bir sonraki video inşallah hayırlısıyla. Kardeşim.
Abi bitti ya. Oğlum 3 dakika önce bitti lan.
Ya eyvallah vallahi Kur'an çarpsın eyvallah. Canımsınız ya eyvallah.